Merhaba, bugün sizlerle kanser konusunda konuşmak istiyoruz. Kanser çağımızın baş belası. Birçok kanser türleri yaygın bir şekilde çok fazla gözüküyor. İnsanlar kansere yakalanıyor, tedavi süreçleri oldukça zor, zahmetli ve başarı oranı oldukça düşük. Çünkü bilinen mevcut tedaviler Türkiye'de istenilen başarıya ulaştırmıyor. Bu nedenle kanser olan hastalarımızın mutlaka destek tedavi almasını tavsiye ediyoruz. Bu destek tedavilerin başında bitkisel destekler geliyor. Ama bitkilerin ekstrelerini hazırlamış destekler geliyor. Yani şu bitkinin çayını içmekle istenen bitkinin oranını alamazsınız. Bu bitkilerin başında zerdeçal geliyor. Zerdeçal kurkumin etken maddesi kansere karşı savaştığı ispatlanmıştır. Bir diğeri ise yapışkanlı andız otu geliyor. Yapışkanlı andız otu kansere karşı bilimsel olarak da tümöre karşı iyi olduğuna dair raporlar vardır. Bir diğer bitki ısırgandır, önemli. Propolis çok önemlidir. Propolisin de kanser hastalığında kullanıldığında etkili değer sonuçlara gittiği rapor edilmiştir. Bir diğer önemli bitki ise brokoli çekirdeğinde bulunan sulforafan ihtiva eden brokoli çekirdekleridir. Brokoli çekirdeği içerisinde sulforafan maddesi %27-30 arasında bulunmaktadır. Bu çok değerli bir orandır. Brokolinin kendisinde bu oran 1.5-1.7 civarındadır. Yani brokoli yemekle kanserle mücadele edilemez. Brokoli çayı içmekle de mücadele edilemez. Ne yapmak lazım? Etken maddenin konsantre olduğu brokoli çekirdeği ekstreleri temin etmek lazım. Bunlar yanıltıcı bilgilerle insanın kafası karışıyor ve sonuçta ben brokoli kullandım, başarıya ulaşamadı diyor. Bu yanlış. Bilimsel bilgi var, rapor var. Birçok kanser hastasında brokoli çekirdeğinin elde edilen sulforafanın konsantre verildiğinde tümörün nasıl durduğuna, nasıl inhibe olduğuna dair de raporlar var. Bir diğer madde bordur biliyorsunuz. Bor kanser tedavisinde inanılmaz destekleyicidir. Çünkü antioksidan değeri yüksektir bir. İkincisi bazı bor bileşikleri su ihtiva edemeyen bor bileşiklerinin kullanılması kanser tümör hücresinde yapıyı suyunu çekerek büyümesini engelliyor. Bununla ilgili de çalışmalar mevcuttur. Yani kanser tedavisinde mutlaka tıbbi desteğin yanında bu tür bir bilimsel ama bitkisel destek almanız önerilir. Sağlıklı günler diliyoruz. Kansere karşı savaşın ve doğru bilgilerle bilgilenin. Tedavi yöntemlerini seçerken lütfen doğru seçin. Yoksa hastalarımızı biz kaybediyoruz. Çünkü bilinen tıbbi yöntemlerle tedavi oranı şu anda istatistik olarak oldukça başarısızdır.